Geçmişim şöyle mi? Üzülme abisi. Kafam güzel mi ki hayal prensesi? Galiba hiç sevmemişsin, neden böyle farklısın? Neden böyle oldu deyince soru sormayı kesin.
Hayal kurmaya çalıştım, düştüm düştüm çünkü seni düşünmüştüm. Kalem kağıt bile seni anlatamıyor, aşkı dilenmiş kalbi bilmiyor.
Kalbine koduğumun acımasız köpeği. Sor beni sor seni, ne oldu sevgili? Sordun değil mi eskisi gibi? Hadi sordun değil mi eskisi gibi de mi? Baş döndür yine sallama patlat patla sözlerim. Sakla gözlerini. Ben buluşmak isterken ayrılmayı düşünenler, dünya döngüsü galiba hayatın ta kendisi. Başkasında mutluluğunu aradım ve buldun mu buldun mu sordun mu ne arıyorsun sevgili? Başının ucunda duran bu kalbimi hiç görmedin mi? Gördün mü sövdün mü ne anlatacaksın bugün? Ne anlatmak istiyorsan haydi söyle, dinliyorum dinliyorum sözlerini, izliyorum gözlerini, söylüyorum geçmişimi, söylüyorum seni de mi, söylüyorum hayalimi, söylüyorum hayalleri.
Hayal kurmaya çalıştım, düştüm düştüm çünkü seni düşünmüştüm. Kalem kağıt bile seni anlatamıyor, aşkı dilenmiş kalbi bilmiyor. Hayal kurmaya çalıştım, düştüm düştüm çünkü seni düşünmüştüm. Kalem kağıt bile seni anlatamıyor, aşkı dilenmiş kalbi bilmiyor.
Abim duydu öğrendi ve ayrılmak zorundayım. Hiçbir şeyin zorunu yok ve neden böyle yapmıştın? Galiba hiç sevmemişsin, neden böyle farklısın? Sana boş geliyor değil mi bu yazdıklarım? Yine kalemim konuşur, ben susuyorum, hayatımın şekli işte böyle. Gerçek dediğim bütün sözlerinde yalandı değil mi? Yalanlarına karnım tok, unuturum ulan seni. Kapak olsun sana, unutturdun geçmişini, geçmişini hayalini. Sözlerinde böyle miydi şöyle miydi nasıldı ki yalan attın yine de mi? Yalan attın yine de mi? Yalan attın neden peki? Anlat haydi derdini, doktorum ben değil miyim? Derdini söyler misin ki çözümünü bir bulayım bir bulayım bir çözeyim Benim olur musun? Peki anlatmana gerek yok ki çözdüm ulan ben seni. İki yüzlü bir şeytansın, bir onu bilemedin ki, bir onu çözemedin ki. Neden böyle oldu değil mi? Böyle olmak istemezdim, ne olmak isterdin? Haydi bu sözlerim sana ağır, gücün yetmez sevgili. Hayallerimiz boş değil ki, neden böyle bir sevgiydi? Neden böyle yazı yazdım anlamadım, hep anlattım. Yazı yazmayı seven bir çocuk gibiyim aslında, haciz koydum kalbine, seni anlatırım burada.